Oh, bir kalabalık senin düğününe, ben ise cenazeme. Bu davullar senin düğününe, benim ise ölüm marşıma çalıyor. O giymiş takım elbisesini, kravatını, ben ise giymiştim beyaz kefenimi. Göremeyeceksin gidişimi. Sen göremeyeceksin gidişimi. Sen göremeyeceksin gidişimi. Benim üzerime toprak atacaklar. Senin üzerine çiçekler atacaklar. Senin elinden tutacaklar. Ama benim ise kanlı tabutumdan.
Yüzü gülemez.
Sana türkü söyleyecekler, bana ise cenaze namazı. İki yolcu gibi gideceğiz işte biraz sonra. Sen evlendi diye yazacaklar. Oysa beni bir garip mezar kazacaklar. Koyacaklar kara toprağa. Sen hayatın cilvesindeyken ben mezara doğru gideceğim. İşte böyle. Oysa biz böyle mi olacaktık? Böyle mi düşüncelerimiz vardı? Böyle mi hayallerimiz vardı? Bizi neden ayırdılar? Neden? Neden bu töre? Neden bu sıkıntı? Olmaz olsun, olmaz olsun bu töreler. Ben kara toprağa gidiyorum. Sevdiğimse gönülsüz hayata. İşte buna derler herhalde karanlık hayatlar. İşte buna derler herhalde karanlık hayatlar.
Yıktılar gönül binamızı, soldurdular çiçeklerimizi. Akan sularımızın önüne taş koydular. Böyle mi olmalıydı? Böyle mi olmalıydı? Bizim de yaşayacak hayatımız yok muydu? Biz de mutlu olmayı hak etmedik mi? Biz ağlamayı seçmedik. Ağlattırdınız siz. Ağlattırdınız, ağlattırdınız.
Bir bina yapsa da çabucak uçar. Böyle kara baktım, vardır garibim.